Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ALANYASPOR FENERBAHÇE maçıyla karşınızdayız. Kayıpsız devam etmek istiyorum ben takımım adına. İnşallah o şekilde devam ederiz. Direksiz bir maç olursa sevinirim. Bir tane masa kaldı evde çünkü bu masayı da kırmak istemiyorum. Maçtayız arkadaşlar. Çok güzel lan, hadi lan. Hadi oğlum Talisca. Ah be.
Ve kalenin yönünü şaşırdı.
Aşkım top adama çarptı, ne anlatıyorsun?
<laughs>
Çok güzel lan Talisca.
Alın lan şu topu.
Of.
Ay.
Aşırı organizeydi ya. Çok iyiydi. Değil miydi? Terbiyesiz.
Diyorsun ya, o kadar para veriyorlar, yapsınlar bir zahmet.
Ya of.
<laughs> Bana gelince öyle diyorsun ya.
Ne alakası var ya?
Çok iyi deyince. İşte. Sonra ne alakası var? Hadi.
Osimhen'e de o kadar para veriyorsunuz. Penaltı dışında gol atamıyor adam.
Hadi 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 sus, konuşma.
Yürü. Çok iyi.
Lan alsanıza topu.
Oo!
Aman ha,
Dzeko! Szymański pardon.
yirmi ikinci dakika. Alanya'da Szymański Fenerbahçe tarihinin dört bininci golünü attı.
Of.
Sebastian Szymański Fenerbahçe tarihine geçiyor.
Ey Allah'ım ya.
dört bininci gol.
yirmi ikinci dakika. Talisca yaklaştı gole. Vuruşunu yaptı. Yusuf kurtardı.
Talisca atıyordu neredeyse ha.
Kale boş deme dedim zaten ve patladı.
Ama güzel pas verdi Oğuz. Bak izle bak. Gördün mü? Pas güzel.
Üç tane adam var orada, topu tutamadı ya.
İşte bu be. Çok mükemmel bir pas lan o.
Tut lan.
Lan tan.
Tut. Aferin.
Kafana sıçayım Szymański, atacağım passa sıçayım ya.
Pasta mı?
Passa.
Hı.
Passat.
Çocuğumu sıçrattın. <laughs> Annem ne yapıyor bu baba ya?
Tripler ya.
Vur! Oğlum kaleye vurun lan.
Bizim niye üç tane adamımız düştü ya?
Vur! Aa!
<laughs>
İnanamıyorum ya. Nasıl kaçırırsın ya?
Pozisyonu görmeniz lazım. <laughs>
Aa, ben bile atardım lan. Mıydı?
Hızlı başladı. Hızlı İrfan! İrfan! İlim İrfan öğren azıcık, hızlı başlat.
Duymuyor, duymuyor seni, duymuyor.
Çenenin bağına sıçayım.
Çok gürültü var.
Senin ben.
Çok gürültü var, seni duymuyor.
Ama var ya burada faul var ha bayağı.
Ya bak.
Uf. Amrabat sen mükemmel bir detaysın ya.
Ortası ceza sahasına.
Gol be! Anderson Talisca!
Talisca! Hem kupada hem ligde Talisca!
Düştü adam.
Babacığım ne yapıyorsun sen ya?
kırk ikinci dakika.
Poz veriyor.
Şöyle yaptı.
Alanya'da
Aha! Kırmızı kart. Taraftara kırmızı kart.
çıkardı Fenerbahçe.
İyi vurdular ha.
<laughs> Adam silahla vurmuş.
<laughs> Yemin ediyorum.
Nasıl yıkıldı gördün mü?
Adamın kafasına şişe patlattılar.
Madde isabet etti sanırım. O pet bardak sulardan bir tanesi.
Tam po- Ne oldu?
Anda
Ne diyor?
<laughs> İslam mermi geldi herhalde.
<laughs> Ama öyle düştü filmlerdeki gibi
yapacak bir şey yok.
<laughs> Kanka çok iyi vurdular ama ya ya.
böyle. <laughs>
Yemin ediyorum sabahtan beri ona gülüyoruz.
Süper Lig'de
Mermi yemiş gibi yığıldı ya.
Ama acıtır la.
Acıtır canım.
iki bin on sekizden sonra ilk golü Anderson Talisca'nın.
Şurada direğe güvenip kalkmaya çalıştı ya abi direğe.
Süper Lig'den ayrılmadan önceki son üç golü de kafaylaydı.
Hele hele poz veriyor bir de hele sonra dagadak gelsin böyle <laughs> ensene.
Talisca döndükten sonraki ilk golünü de yine kafayla attı Talisca.
Bak. Bak bak bak. Ya bu da şimdi biraz şov olmadı mı biraz?
Serbest vuruş.
Ayağına vurmadı mı sence? Adam düşmesin mi ya?
Ya adım atarken dur bir düşeyim der gibi düştü ya.
Sen izle izle izle. Şurada nasıl faul yok?
Ne oldu? Bak bak bak. İki, üç adım attı sonra dur bir düşeyim dedi ya. O kadar şey olmasın
İşaretini vermeden kullanmayın dedi Oğuz Aydın'ı.
Yalpaladı. Sen bir koşsana, ben sana böyle bir vurayım, bir üç adım at şöyle bir vurabileceğim mi?
<laughs> Vurmadı ya.
Gösterdi.
Uf.
Talisca geçti topun başına. kırk beş artı bir.
Koş.
Muhammed Ali Metoğlu az önce altı dakika kaldırmıştı.
Neyine gidiyoruz?
Halayına.
O süre başladı.
Tamam.
<laughs>
Kaybeden video sonunda halay çekecek arkadaşlar.
Talisca.
Hayır.
Ortası kaleye doğru.
<laughs>
Hayır dedi. Hayır dedi.
Hayır.
Hayır dedi.
<laughs> Halay çekeceksin.
Hayır dedin. Hayır dedin.
<laughs> Aa, halay çekeceksin.
Hayır dedin abi, yok. Hayır dedin.
Yo yo halay çekeceksin.
Ya hayır dedin.
Ben sana mendil ayarlarım. <laughs> Bu senin teklifindi.
Mendili eline, mendili verdim yerine. Ha çektim oğlum.
Olmaz.
Efecan. Jovan. Çaprazda Jovan.
Lan!
Aa, Allah seni kahretmesin ya.
Sahasına doğru.
Kardeşim vuramadı.
Bomboş kaleye ya.
Topu dokunamadı.
Kardeşim vuramadı.
kırk beş artı beş bitti. kırk beş artı altı.
Ey gidi ey.
Jose Mourinho yedek kulübesinden fırladı pozisyon sonrasında.
Ay şunu nasıl atamazsın ya.
Arkadaşlar ilk yarının sonuna geldik. iki sıfır öndeyiz. Sakin güzel bir maç oluyor. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar.
Topic'in ortasında Talisca.
İkinci yarıdayız arkadaşlar.
İşaret geldi.
Gol.
Talisca ortası.
El var.
Jovan.
Sana gol.
El var. Bak gördüm bak. İtiraz ediyorlar şu anda. El var. Pozisyonda el var. Hakem abi.
İçeriye doğru.
İzliyoruz. Evet el var.
Evet var.
Edin Dzeko.
Penaltımızı alabilir miyiz?
Dzeko'dan Talisca'ya.
Teşekkürler.
Talisca'nın ortası kale sahasına doğru. Sert orta arka tarafa gitti. Az önce ceza sahasına gönderilen topta
El var.
Kolundan böyle sürmüş geçmiş top.
Fenerbahçeli futbolcuların bir beklentisi oldu orada.
Oğlum iki eline birden değmiş hem de yani.
Aliti. Yusuf.
Aa.
Augusto.
Aa.
Oğlum şaka mı?
Tekrar Yusuf.
Lan iki gol attın, ne daha alıyorsun?
Aliti. Augusto topu aldı, oyun devam etti.
Vur oğlum.
Augusto.
Lan!
Sahası içinde Augusto.
Vur oğlum.
Verdi pozisyonu.
Vur. Vur.
Richard vuruyor savunma.
Vur, bir daha vur.
Çok iyi!
Bir daha vur.
Çok iyi! İşte bu be!
Adnan
Kamera arkası sesi ben.
<laughs>
Corendon Alanyaspor'un bu dakikaya kadar yakaladığı en önemli gol
Ay!
Geliyorlardı.
şansı.
Yiyeceğiz herhalde biz bunlardan ya.
Kontratak böyle başladı. Augusto ile geldi Corendon Alanyaspor.
<laughs> Korktun mu sen?
Dzeko'nu bekledi. Edin Dzeko. Dzeko'nun pası.
Dzeko!
Samuel'e.
Ver oğlum dışa. Vur oğlum Fred.
Fred döndü. Fred vurdu, kaleci kurtardı ayağıyla. Yusuf Karagöz kurtardı.
Averaj maçı vurdu. Ay ay ne kadar sıkıcı bir maç ya.
Şimdi sol kanat.
<laughs>
Augusto.
Of, Anadolu takım maçı gibi yemin ediyorum.
Sol kanattan geliyor Corendon Alanyaspor. Augusto. Son düdüğü çalıyor sevgili futbol severler. Alanya'da üç puan Fenerbahçe'nin.
Çok şükür ya.
Corendon
Yanlış gitmeyecek zannettim.
<laughs> Arkadaşlar maçın sonuna geldik.
Alanyaspor sıfır, Fenerbahçe iki maçın sonuna geliyor.
Biraz sıkıldık vallahi. Çok sakin bir maçtı. İki gol oldu. İkinci yarıda hiçbir şey yoktu zaten. İlk yarı biraz iyiydi.
Dördüncü haftaya Jose Mourinho Alanya deplasmanında
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız eğer lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek olabilirsiniz abone olarak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.